Bilal ben. Bir hafta oldu yine video çekmeyeli. N F T uygulamasına kalmıştık. Onun devamı değil bu. Onda çalışmalar devam ediyor. Birkaç tane daha filtreleme mekanizması vesaire ekledim. Ancak bugünkü konumuz Xegex'in geçtiğimiz günlerdeki hacklenmesi. Ee, sizden fazla bir şey bilmiyorum. Sadece kendi bildiklerimi, birazcık da yaptığım araştırmalarla ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda e, en azından Xegex'in değil de Xegex'in e, C E O'sunun, genel olarak yöneticisinin Telegram hesabı e, hack'e uğruyor ve genel olarak e, genel topluluğun da bulunduğu Xegex Telegram hesabına ulaşılmıyor. Yani böyle bir sıkıntı var. Ben de ilk buradan fark ettim. Yani kendim girip bazen buradaki işte Çinli grupları vesaire bakıyorum. E, neler konuşuluyor vesaire diye. E, daha sonra Twitter zaten herkesin önüne düştü. Twitter'da da sürekli bir açıklama oldu. Yani işte genel olarak buradan başladı üç Şubat'tan itibaren. E, şimdilik C E O'muzun böyle böyle bir yaşadığı durum var. İşte bundan sonra ne olacağı konusunda belirli çalışmalar yapıyoruz dediler. Kendileri de tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Sadece işte yöneticinin Telegram grubundaki e, hesaba eklendi ve Telegram grubuna da yansıdı aslında bu. E, topluluk aslında e, kaybı yaşandı burada. Daha sonra işte açıklamalar vesaire yapıldı. Zaten Xegex aslında büyük fonların tutulduğu, yani en azından benim bildiğim kitleden e, konuşayım şunu. Büyük fonların tutulduğu e, bir borsa değil. Genel olarak küçük projeler M E X G'de vesaire atıyorum, Gate nokta i o'da, Bybit'te vesaire ya da işte CoinEx'te listelenmeden önce işte buralarda listelenir. Sonra aşama aşama ilerler. Hatta buradan önce de non-K Y C gelir gibi bir düzen var. Kilopi projesi de bu şekilde ilerlemişti. O yüzden genel olarak bu borsada çok büyük bütçeler, çok büyük fonlar tutulmuyor. Genel olarak işte belirli coinlerde ufak tefek alımlar yapmak için Çinliler vesaire işte belirli bir kesim burada yine küçük fonlar tutuyor. Ama tabii büyük fon tutan da vardır illaki. O yüzden hani çok büyük bir risk gözetmiyordu kişiler için en azından. Ancak projeler için tabii ki de riskli. Ondan sonra daha sonraki açıklamalarında işte böyle böyle bir durum var. Topluluğumuz, Telegram topluluğumuzu kaybettik. Ancak daha nereye kadar hacklendiklerini kendileri de tam olarak bilmediği için şöyle bir şey yaptılar. Borsadaki işlemleri, spot işlemleri vesaire durdurdular. Yani o tamamen şey yaptılar. Daha sonra işte şuradan Xegex yazalım mesela, siz de görün. Xegex'e girişi tamamen engeller. İşte yakında burada olacağız gibisinden bir mesaj bıraktılar. Şu anda da bu şekilde devam ediyor. İşte en son on sekiz saat önce bir açıklama yaptı. İşte çalışmalar devam ediyor. Carla eklendi vesaire diye. MongoDB bu da işte şey oluyor diye biliyorum ben. Genel olarak verilerin JSON değil de başka bir formatta tutuldu. Bir kütüphaneydi benim bildiğim kadarıyla, açık bir kütüphane. Bununla ilgili bir çalışma yapıp tekrar verileri geri getirmeye çalışacak olabilirler. Bence iş sadece bu kadar gibi gözüküyor. Yani en azından Şeye denk gelmesi birazcık beni şüphede bırakmıştı. Muhtemelen birçok kişi de o yüzden bu kadar e, sıkıntı yarattı. Çünkü sadece Telegram grubundan dolayı bu kadar büyük bir FOMO'ya kapılınmaz. Bitcoin'in bir anda hani düşüşü, altcoin'ler bayağı bir çakıldı. Bitcoin yüz binin altına inince zaten altcoin'ler yüzde elli, yüzde seksen arası düşüş yaşadılar. Bundan dolayı hani acaba burada bir rug pull vesaire çekebilirler mi diye bir düşünceye kapıldılar. Onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. E zaten birçok kişi de şey yaptı, hani bizim e, genel olarak Türkiye'de Xeggex çok bilinmiyor olabilir belki ama hani diğer kesimler tarafından blockchain'deki kayıtlara falan tekrar göz atıldı. Hani borsadaki işlemler açısından herkesin fonları tekrar cüzdanında duruyordu. Yani en azından yapılan, atılan tweetlerde birçok kişiden öyle bir geri dönüş görüyordum ben. Ee, onları söyleyebilirim. Ayrıca şöyle bir şey de oldu. Ee, ben şeyi de arada bir takip ediyorum. Şuradan bakalım. CoinGecko'dan. Xpanse'i e, yatırımcısı değilim. Yani hiç elimde bulundurmadım. Ee, ancak takip ediyordum. Mesela Nankai'nin kendi token'ını da takip ediyordum. Ona da bakalım. Mesela Parkle'ı da takip ediyorum. Ama Xpanse'e bir bakalım. Ee, yatırım tavsiyesi değil bunlar. Açıklandığı andan itibaren yaklaşık yüzde elliye yakın bir düşüş yaşadı. Mesela şöyle max'ı alalım. İşte fiyat yok, burası değil. Heh. Şuralardayken bir anda sıfır dokuzlara kadar düştü. Yani bir anda böyle bir düşüş yaşadı. Sonra işte olumlu bir haber geldi. Tekrar böyle bir bin beş yüzlere kadar yükseldi. sıfır nokta bin beş yüzlere kadar. Öyle bir sorun da yaşadılar. Yani market cap'i dört buçuk milyondan beş milyondan şu fiyatlara kadar geriledi. Yani böyle bir sıkıntı da oldu onlar için. Ee, biraz kötü etkilendi ama bence hani zaten borsa yeni yeni yavaş yavaş büyümekte olan bir borsaydı. Bence eğer sadece sosyal medyayla kimsenin spot işlemlerine dokunmadıysa büyük bir güven kaybeder. Katılıyorum, hala bence birçok kişi borsa açıldıktan sonra yatırımlarını bir an önce oradan çekmek, işte MetaMask'a, Phantom'a vesaire geri göndermek isteyecektir. O tarz şeyler olabilir. Ancak şu an bence o tarz bir sıkıntı yok. Çünkü blockchain'de kontrol edilen veriler, yani işte insanlar fonlarını vesaire cüzdanlardan kontrol ediyor ve hala orada olduklarını görüyorlar. Şöyle bir zarar olabilir. İşte kripto paralar aşağı doğru çakılırken insanların eğer orada kaldıraç işlemleri vesaire varsa o konuda büyük bir sıkıntı yaratmış olabilir. Yani ben bunu özellikle şuradan çok arattım. Ee, yapay zekadan. Burada kendiniz de aratıp birçok kaynağı direkt size verdiği zaman kendiniz de okuyabilirsiniz. Hem daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani şimdilik bunları söyleyeceğim. Bu kadar. Teşekkür ederim.